Ah, ah. Şimdi <clears throat> Twitter'da sıra bizde. İyi çocukta arkadaş çevresi kötü dendiğinde aklıma gelecek psikolojimin halini anlayın. <laughs> Uşak. Çok haklısın kanka. Bakalım. Niye ağlıyorsun? Liseliler Ziya Selçuk hala daha sınavları iptal etmedi. Öleceğiz. Kanka o kadar haklısın ki hemen retweet diyorum. Birbirimizi tanımamıza rağmen herkes birbirine destek oluyor. Retweet. Pöv, Türkiye'deki lise öğrencisi. Stres. Çok haklısın kardeşim. Retweet diyorum. Hem ders çalışıp hem de tweet atan ben. Direkt bunu direkt tweet. Aynen. Kardeşim iki buçuk üç haftadır Twitter'dayım. Bağımlısı oldum. Adeta müptelası oldum. Mutlu muyum? Değilim. Ama günlük elli tane tweet atmadan çıkamıyorum. Ve tweetleri saymıyorum. Sabah rutini, akşam rutini ve öğlen rutinini kesinlikle çok sıkı ve çok denetimli yapıyorum. Bir diyetisyen olsaydım ya da bir diyet yapan olsaydım net şu an en az otuz kilo vermiştim bu stresten. Ama kilo alıyorum. Nasıl oluyor? Onu ben de anlamış değilim. Onu unut, asla ve asla unutmuyoruz. Her zaman giriyoruz, tweetimizi atıyoruz. Birbirimize destek oluyoruz. Tanımadığım insanla kanka oldum. Günlük R T ve G T atmanız lazım elli tweet'i geçmek için. Kesinlikle her seferinde bununla uğraşıyoruz. Ama duyurabiliyor muyuz? Onu ben de anlamadım. Şimdi bir şey söylesek Silivri soğuktur yani. Hiç gerek yok.